Memo'da vardı hatta. Ay geldi lan.
Oy ciddi misin abi?
Uaz mı abi?
Vallahi.
Ha.
Baksana. Dedim bir onlu açayım. Oyundan sonra tek attım adamı.
Vay.
Victorian kadın. Uaz.
Abi.
Hadi. Hadi bakayım. Bu arada tek attım ha. Öncekileri saymayın arkadaşlar. Oyundan çıktım, dedim ki bir onlu atayım. Tamam, tek sayılır bu. Ona göre. Ya sana bir şey diyeyim mi? Bak inandım ama ha. Harbi dedim çıkacak gibi böyle. İnandım yani. Bir geldi böyle. Nerede lan bu?
Abi yok mu şimdi buz diyar gelmesi bunların?
Dur Memo'yu arayayım da ağlasın biraz. Nasıl ya? Bir dakika tek. Neyse bir başkasıyla görüş. Sorun yok arkadaşlar. Ee, bakayım başka neler gelecek. Tamam. Bu çanta bende var mıydı? Ay çok iyi olmuş. Bir e, yeni gelmiş. Yeni gelmiş çantada. Süper. Şanslıyım. Diyorum bu iş. Ufuk attın o davete kardeşim. Evet. Aracı. Bu desen bende var mıydı ya? Bu desen sanki yok. Var mıydı bu? Desensiz gibi. Tamam. Hadi bakayım. Aldık onu. Tamam. Bende de eskilerden. Çantaya bir bakmak istiyorum. Evet. Güzel çanta. Buna bile olur yani. Ama gerek yok. Arkaya e, araç nasıl koyuyorduk beyler? Şu an gözükmüyor çünkü.
Abi profile girecektin.
Ayarlardan yapacaksın abi profil.
Profil.
Şey envanterden abi.
Bu şeyi diyorsun değil mi abi, şu arkayı? Burayı.
E, aynen hemen. E, hemen arkamızda. Aa dur ben burayı bir düzenleyeyim ya. Aa bu güzel görünmedi burada.
Abi full uaz yapman yok mu?
Yok. Sana bir şey diyeyim mi? Bak burası okey ya. Godzilla Dacia'm var. Bir de Uaz'a bakar mısın? Nerede o? Hadi bay. Bence efsane oldu. Profil akıyor.
Bak gördün mü aracı? Nereye gitti?
Aracı mı?
Ha? Tek attım.
Görmedim abi de.
Tek attım. Tek onda da.
O siyah mı? Helal.
Ee, ha- hangisiydi ya o?
Sen demin de açtın sanki de abi çıkartamadın da neyse.
Ya ona bakma kardeşim, oyun oynadık. Süre geçti.
kırk yap.
De bu günü de atlatsaydık.
Ersin abi Discord yayını kapat abi.